Defne. Herkes nerede?
Ya polisler anlarsa Azra Hanım'ın o akşam benim telefonumu aldığını? Ha? Ya benim telefonumdan birilerini aradıysa o akşam? Başımıza bir iş gelmesin.
Ya ne yapacaktık Rüstem? Kıyamadık ki garibanın haline. Annemle kardeşimle bir aydır görüşmüyorum dedi. Ondan verdik telefonu.
Ne yapmıştır acaba telefonu? Yanında mı? Evde mi?
Ne yapacağız? Polise söylersek Emirhan Bey de Hanzade Hanım da mutlaka duyar. Bizi kovmaktan beter ederler Rüstem.
Seni korumak zorundayım Peri. Polis amcalar annemle sırrımızı bulmasınlar. Saklanacaksın, tamam mı?
Hatırla Defne. Hatırla, pasaport, kimlik, bunları nereye koymuş olabilirsin? Hatırla. Parmak izim de yok ki artık.
Eğer hislerim beni yanıltmıyorsa bittin sen. üç yüz seksen iki, üç yüz altmış dokuz, seksen iki, üç yüz altmış dokuz. Senin ne işin var Emirhan Bey'in yatak odasında?
Azra Hanım'ın broşu yetmedi. Daha değerli ne çalabilirim acaba diye bakmaya geldim.
Sen bana laf mı çarpıtıyorsun? Haddini bil.
Haddini bilme sırası sende Mihri. Sen nasıl bir insansın ya? Sırf beni şu evden kovdurabilmek için küçücük bir çocuğun canını nasıl hiçe sayabilirsin? Bundan sonra Leyla'nın ayağına taş değse karşında beni bulursun. Duydun mu beni?
Sen Leyla'yı niye bu kadar çok önemsiyorsun? Gören de senin kendi çocuğun zanneder.
Vicdanı olan herkes o çocuğu önemser. Ama tabii sende vicdanın kırıntısı bile olmadığı için anlamanı beklemiyorum.
Ben seni çok iyi anlıyorum.
Leyla? Leyla ne yaptığını zannediyorsun sen? Çık dışarı. Dışarıya çık. Leyla çık dışarı. Çık. Bana bak. Bu evde bodruma inmek yasak değil mi?
Emirhan Bey ne oluyor? Niye bağırıyorsunuz Leyla'ya?
Sen karışma, ben kızımla konuşuyorum şu an. Leyla bana bak. Bana bak. Bana bak. Ne işin vardı aşağıda?
Polise gidecekmişsiniz. Beni de götürürler. Annem gelirse beni bulamazlar diye korktum.
Bak. Annen şu an yok. Üzgünsün. Sana karşı olabildiğince sabırlı ve anlayışlı olmaya çalışıyorum babacığım. Tamam. Ama sen kurallara uymuyorsun. Her seferinde sana kuralları hatırlatmak zorunda kalıyorum. Kurallara uyacaksın. Duydun mu beni? Kurallara uymak zorundasın.
Emirhan Bey tamam. Korktu zaten çocuk. Biraz ses tonunuza dikkat mi etseniz?
Sıra sana da gelecek. Bekle. Ağlamayı kes. Artık küçük bir çocuk değilsin. Ya kuralları çiğnemeyeceksin ya da kuralları çiğnersen başına geleceklerin hepsini bileceksin ve katlanacaksın. Tamam?
Baba! Baba özür dilerim. Bir daha yapmayacağım. Ne olur kapatma beni odaya.
Ceza almak istemiyorsan kurallara uyacaksın.
Emirhan Bey. Emirhan Bey yapmayın. Bakın ona zarar veriyorsunuz.
Karışma! Çekil.
Baba ne olur beni odaya kilitleme ne olur.
Emirhan Bey. Emirhan Bey sakin olur musunuz lütfen? Bakın korkuyor, görmüyor musunuz? Emirhan Bey. Emirhan Bey yapmayın lütfen.
Yaptığın hatanın farkında olana kadar çıkmayacaksın. Cezalısın.
Baba! Baba özür dilerim. Ne olur beni buradan çıkar.
Açar mısın kapıyı?
Baba ne olur aç kapıyı.
Ya açar mısınız? Küçücük bir çocuk o.
Ne olur.
Ona bunu yapamazsınız.
Evet, küçücük bir çocuk.
Korkuyorum baba.
Ve onunla ilgilenmen gerekiyordu.
Baba özür dilerim.
Eğer ona göz kulak olamayacaksan bu evde ne işin var?
Baba. Özür dilerim baba.
Sakın.
Özür dilerim, özür dilerim.
Sakın benim sınırlarımı zorlamayın. Sakın benim sınırlarımı zorlamayın dedim size. Kuralları çiğnerseniz bedelini ödersiniz. Gel buraya.
Yeter! Yeter, bıktım. Bıktım senin bu kurallarından, cezalarından, disiplininden bıktım. Leyla'yı odaya kilitlemek ne demek? Ne demek? Daha küçücük bir çocuk o.
Niye olayları bu kadar büyütüyorsun ya? Gerçekten niye bu kadar dramatize ediyorsun? Ortada kötü bir durum yok. Leyla odasında, güvende. Sadece kapısı kilitli. Ayrıca beni bu hale getiren sen değilmişsin gibi geçmişsin karşıma, bir de beni suçluyorsun.
Ben mi getirdim seni bu hale?
Evet. Ya haline bak, kendine zor yetiyorsun. Bir düşün. Ben olmasam o çocuğun hali ne olacak? Zayıfsın, zayıf olduğun için ben güçlü olmak zorundayım. Kurallar koymak zorundayım. Ama Leyla sana benzemeyecek, merak etme. Çünkü benden öğrenecek. Nasıl ayakta kalınır, nasıl güçlü olunur.
Yeter artık! Yeter! Dayanamıyorum senin bu suçlamalarına. Bu aşağılamalarına dayanamıyorum bak. Bak yıllarca her sözünle, her sözünle beni kendimden şüphe eder hale getirdin. Ya tükendim! Tükendim ben! Beni bu odanın içine hapsettiğin bu sorunlarınla yüzleşmekten tükendim. Ama uyandım artık biliyor musun? Yürü sen. Yürü! Bak! Sen dön de bir kendine bak. Ne görüyorsun? Senin tek gücün sadece korkutmaktan ibaret. Nefret ettiğin babana benziyorsun. Yanlış bildiğini düşündüğün her şeyi kızının üstünde aynen tekrarlıyorsun. Zayıf olan sensin. Cezayı hak eden o küçücük çocuk değil, sensin. Zayıf olan da, yetersiz olan da ben değilim, sensin.
Bizi bu hale getiren sensin. Seni sevmiyorum artık. Sevemiyorum, anlıyor musun?
Haklısın. Yetersiz olan benim. İyi bir baba olamadım. İyi bir eş olamadım. Hepsi benim yüzümden. Cezayı hak ettim. Al. Azra al. Vur. Azra vur. Vurmazsan neler olacağını biliyorsun.
Baba ne olur beni buradan çıkar. Baba gitme, beni bırakma. Baba.
Leyla, korkma bir tanem, ben buradayım.
Ben korkuyorum Defne. Ben kötü bir şey yapmak istemedim. Sadece Peri'yi boynuma saklamak istedim. Polisler almasın diye.
Biliyorum bir tanem, biliyorum. Merak etme, sen korkma tamam mı? Ben buradayım. Merak etme kızım. Merak etme, ben seni kurtaracağım bu karanlıktan.